Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çok konuşulacak Kılıçdaroğlu iddiası. Gazeteci Barış Yarkadaş, TV100'de katıldığı canlı yayında 2024 yılında yapılacak olan yerel seçimlerle ilgili çarpıcı bir kulis bilgisini paylaştı. Yarkadaş, Kılıçdaroğlu'nun CHP'yi önümüzdeki süreçte tek başına seçime sokacağı ve tüm belediye başkanlarına da kurultaydan sonra bu yönde talimat vereceği şeklinde ifadelerine yer verdi. Yarkadaş, siz her gün çıkıp CHP'yi tahkir eden bir pozisyona girdiğinizde CHP'nin peşinden koşacağını mı sanıyorsunuz? Edindiğim izlenim Kılıçdaroğlu'nun CHP'yi önümüzdeki süreçte tek başına seçime sokacağı ve tüm belediye başkanlarına da kurultaydan sonra bu yönde talimat vereceği şeklinde. Büyük şehirlerde buna dahil, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.